Merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya sizler için birbirinden farklı çöpsler aldı. Hadi hep birlikte açalım. Önce hangisinden başlasak? Ben bunu açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak? İçinde iki farklı çöps figürü varmış. Yakbar. Bakalım nasıl bir şey. Niloya, sen de benim kadar merak ediyor musun içinden ne çıkacağını? Ben çok merak ediyorum. Oo, bir kutu. Bakalım içinden ne çıkacak? İki tane çöps. Seri ikiden kokuşmuş tarifler. Önce birinci paketimizi açalım. Bakalım ne çıkacak? Uuu, <laughs> çok tatlı. Bu bir limon olsa gerek. Çok şeker. Pembiş pembiş lekeleri var. Bakalım diğer kutumuzda ne var? Ay, bu da sarı bir figür. Acaba ne? Ben bunun ismini çıkaramadım. Bilen arkadaşlar lütfen yorum kutucuğuna bunun hangi çöps olduğunu yazsınlar. Böylece hep beraber öğrenebiliriz. Çok güzel bir kutusu var. Çikolata şeklinde. Çöpslerimizi içine koyalım. Niloya, bunlar senin yanında dursun. Diğer paketimizi de açalım. Umarım bunun içinden farklı çöps karakterleri çıkar. Oo, bu seferki beyaz çikolata. Yine kokuşmuş tarifler, koleksiyoncu rehberi diyor. Bakalım.
Beyaz çikolata kaplı barımızın içinden hangi çöps figürleri çıkacak? Hmm, bu acaba nedir? Marul gibi, yani içinde marul var sanki. Bir sandviç olabilir. Çok tatlı, çok güzel. Bakalım diğerinden ne çıkacak? Uuu, pembe bir çöps karakteri. Çok tatlı. Sanki bir şeyler yemiş de böyle ağzından yemek parçaları çıkıyor gibi. Çok güzel. Hadi bunları da kutularına yerleştirelim. Çok tatlılar. Şimdi son barımızı da açalım. Crusty Chocolate Bar diyor. Bakalım bunların içinden ne çıkacak? Yine kahverengi çikolatalı çürük alışveriş listesi diyor. Bakalım içinden neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Bu paketleri açmak çok eğlenceli. Kocaman gözleri var. Sanırım bu bir e, kurabiye gibi ya da bir hamur işi gibi bir şey olsa gerek. Çok emin olamadım. İsmini bilenler varsa lütfen yorum kısmına bıraksınlar. Bakalım diğer paketimizden ne çıkacak? Hmm, mor bir çöps karakteri. Vay! Bu bir içecek şişesi. Sarı gözlükleri var, sarı kapağı var. Bu da çok güzel, yumuşacık. Şuna bakın. Sanki pembe saçları var. Ne kadar tatlı. Hadi gel bakalım. Seni de kutuna koyalım. Arkadaşını da yanına. Niloya ne kadar şanslısın. Bir sürü çöps figürün oldu.
Şimdi bu büyük kola şişesi gibi bir kutunun içinde olan bir tanesi gizli, içinde dört tane çöps figürü olan kutumuzu açacağız. Acaba neler çıkacak içinden? Çok merak ediyorum. Bakalım şişemizden neler çıkacak. Önce bu gizli olan paketimizi koyalım. Yine bir şişe çıktı sanırım. Sanki böyle bir ketçap şişesi gibi ya da bilemiyorum ki. Bize kıs kıs gülüyor. Çok komik. Sanki doğum günü pastası gibi. Ne kadar sevimli, şuna bakın. Üstünde havuçlar var. Bu bir havuçlu kek olabilir. Bu da böyle çamaşır suyu şişesi gibi ya da kim bilir belki bir ayran şişesidir. Çok güzel. Yumuşacık. Bakalım sürpriz olan çöps karakterimiz neymiş? Oo, çok güzel. Acaba nadir bulunanlardan biri mi? Çok tatlı. Ağzından ketçap çıkıyor gibi. Hadi şimdi bunları da Niloya'nın yanına koyalım. Şimdi sıra diğer kutumuza geldi.
Yine aynı şekilde içinde dört tane çöps karakteri olan Rotten Soda. Bakalım içinde ne var? Bunlar seri ikinin çöpsleri. Çok komikler, çok tatlılar. Hadi açalım bakalım. Hamburgerimiz. Bu da limon suyu ve gizli olan, bakalım hangi karakter? İlk önce ketçabımızı, hamburgerimizi. Çok güzel. İçinde marullar var, ketçap var, hardal var. Gel bakalım ketçap. Çüp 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 çüp. Ketçabı az gelmiş. Ho ho ho. Ve ben biraz önce buna limon suyu gibi dedim ama bu sanırım hardal. Hamburgerimizin hardalı az gelirse eğer çüp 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 çüp. Buradan hardal ekleyebiliriz. Çok daha lezzetli olurlar. Bakalım sürpriz olan paketten ne çıkacak? Pembe. Oo, bu sanırım bir hmm, üzüm değil. Acaba ne? Böğürtlen mi? Çilek mi? Pek de çileğe benzemiyor ama bu karakteri tanıyan arkadaşlar lütfen yorum kısmında bu karakterin ismini bize yazıp yardımcı olsunlar. Çok tatlı, pörtlek gözlü, yeşil yeşil yaprakları var. Nım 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 nım, üzüm mü yiyor? Anlayamadım ki nedir bu? Ama çok çok sevimli. Al bakalım Niloya. Bunu da koleksiyonuna kat. Bugünkü videomuzda size birbirinden sevimli çöps karakterleri açıp tanıttık. Bir sonraki videomuzda bakalım sizi ne gibi sürprizler bekleyecek? Hangi karakterlerle tanışacaksınız? Çöps mü? Cicibici mi? Yoksa farklı şeyler mi? Eğer merak ediyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.